Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Nurşen. Bugün sizlerle çok güzel bir örnek çıkartacağım. Bu örneği bebek battaniyesi, yatak örtüsü, yelek, atkı, bere, her şeyde kullanabileceğiniz güzel bir modelim olacak. Şöyle 3 farklı renk aldım. Siz isterseniz 2 renk, tek renk örebilirsiniz. Ben size daha iyi anlatabilmek için 3 renk seçtim. Şimdi öncelikle mor rengimi alıyorum elime ve yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi benim ipim Nako Pırlanta, tığım 3 milim. Şunu söylemek istiyorum. Milimine dikkat edin arkadaşlar, numarasına değil. Numara her tığda farklı olur ama milim aynı olur. Ben genellikle Tulip marka tığ kullanıyorum. Bunun sebebi de örmesi, tutuşu daha kolay ve daha rahat açıkçası. Şimdi ben 27 zincir çekerek başlıyorum. Çok sıkı çekmemeye dikkat edelim arkadaşlar. Bu şekilde çekip geliyorum hemen ben. Ben 27 tane zincirimi çektim ve artı 3 çekiyorum. 1, 2, 3. Bunun sebebi de döndüğüm zaman bu artı 3'ler benim ikili trabzanım yerine sayılacak. Tığıma doladım. Sondan dördüncüye, dediğim gibi 3 taneyi atlıyorum. Dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. Çok güzel bir model arkadaşlar. Çok güzel bebek battaniyesi olur. Hele ki kadife ip kullanırsanız daha rahat olur. Bakın yan yana 3 tane ikili trabzanım oldu. Şöyle netleştireyim. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Çok gevşek çekmemeye dikkat edelim. Arada 3 zincir bırakacağım. Bakın 3 zincir bırakıyorum. Battıktan sonra 3, 1, 2, 3 tane. Dördüncüye tekrardan ikili trabzan yapacağım. 3 tane yan yana ikili trabzanım olacak. 1, 2 ve 3. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şöyle 3 tane bırakıyorum. Dördüncüye tekrar. Hep sıra sonuna kadar böyle gidiyor arkadaşlar. 3 tane yan yana ikili trabzan, 3 zincir, 3 boşluk. Hep bu şekilde. Modelim üst katta ortaya çıkacak. Çok güzel olacak. 1, 2, 3. Bunu da göstereyim. Bakın. 3 tane bıraktım. Dördüncüye batıyorum. Sıra sonuna kadar böyle yapalım arkadaşlar. Ben sıra sonuma geldim. Son ilmeğimi kapatmadım. İp değiştireceğim için bu şekilde bıraktım.
Hemen farklı bir ipe geçiyorum. Şimdi artık burada bir tık kafanız karışabilir. Bu sırada 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Dönüyorum. Batmıyorum arkadaşlar. Hani üzerlerini trabzan yapmıyorum. 1, 2, 3 tane trabzan yerine 3 tane zincir çektim. Tığıma doluyorum. Şimdi 3 tane aşağıda bırakmıştım ya arkadaşlar. Bakın 3 tane yan yana duruyor. Hemen ilkine bakın. Batıyorum. Buradan çekiyorum ipimi. Zincirim arada kaldı. Çok sıkı yapmayalım. Trabzanımı yaptım. Hemen yanındakine trabzanımı yaptım. Ve üçüncüye. Ve bunu da tamamladım. Şimdi arada 3 zincir çekiyorum. Yani artık trabzanların üzerine zincir, zincire de trabzanla dolduruyorum. Bakın. Tığıma doladım. Şöyle hemen tığımı alıp gittim oraya. Arkadan ipimi alıyorum. Bakın çok sıkı yapmayalım. Çok da gevşek olmasın. İkinciye. Çok güzel ve kolay bir model. İpimi de kırmadım bu arada. Bakın ben batıyormuş gibi sandım ama batmadım. Şu şekilde. Bir tane daha göstereceğim. 3 zincir. Tığıma doladım. Yandakine geçtim. Hep böyle olacak. Üst kata geçince daha iyi anlayacaksınız. 1, 2, ipimi dolayayım. Bakın. Ve 3. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağım ben. Bakın şöyle göstereyim. Bir üst katta daha da anlaşılacak modelim. Şöyle 3 tane zincir çekip sıra sonuna battım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle yapayım. Zincirimin yanına batayım ki trabzanım kaybolmasın. Bakın. Şimdi ip değişikliği yapacağım ben. Turkuaz ipe geçeceğim. İp değişikliği yaparken ne yapıyordum? Kapatmıyordum örgümü. Farklı bir renkle kapatıyordum. Ben şöyle bir renk aldım. Şöyle sağlamlaştırmak için bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum örgümü. Bakın. Şöyle 3 tane şuraya batacağım önce. 1, tam batıyorum. 2, 3.
Bakın arkadaşlar ne yapıyorum? Trabzanım üzerine zincir çekiyorum. 3 tane zincir. Siz bunu 2 de yapabilirsiniz. Elinizin sıklığına göre kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Bakın geçtim hemen. Hep böyle geçmeli. Bakın. 3 zincir. Şöyle göstereyim. Batıyorum. Çok zevkli örmesi açıkçası. Kırlent yüzü de çok güzel olur. Böyle gösterdiğim modellerden farklı farklı kırlentler yapıp kullanabilirsiniz. Çok şık duruyor. Ben bu motifleri de birleştirip böyle küçük küçük örnekler çıkartıyorum ya. Onları birleştirip kırlent yapmayı düşünüyorum. Onun videosunu da ayrı şekilde çekerim. Bakın. Sıra sonuna geldim bile. Zincir sayısını siz kendiniz ayarlarsınız. Zaten 3 ve 3'ün katı olması şartı var. 3, 6, 6 ve 6'nın katı şeklinde ayarlayabilirsiniz. Zincirinizi ölçebilirsiniz istediğiniz sayılarda. Bakın ben şimdi bunu tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ben kopartmadım. Diğer mor ipimi aldım. 3 zincir çektim, doladım. Buraya atlıyorum. Bakın şuraya batıyorum artık. Çok güzel, çok basit ve çok kolay bir örnek. Dediğim gibi bebek battaniyesi, diz örtüsü, kırlent. Yani artık aklınıza ne gelirse örebilirsiniz. Yelek örebilirsiniz bu modelden çocuklarınıza. 2, 3 tane. Buraya geçiyorum. Yani ilk sırayı bitirdikten sonra gerisi daha basit geliyor açıkçası. Çünkü yerleri belli. Eliniz alışıyor. Kalın bir tığla daha da kolay gidiyor. Bundan incesini tavsiye etmiyorum. 2,5 milim de olur. Bakın. Bu şekilde geçmeli şekilde duruyor modelim. Ben bu sırayı bitirdikten sonra artık birkaç sıra örüp geleceğim arkadaşlar size göstermek için. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Yakında patik tabanı model çıkartacağım. Bakın. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 sıra sonuna. Direkt en sona batıyorum. Zaten burası görünmüyor daha sonra. Şöyle ister sık, sık iğne şeklinde, isterseniz CC'de yapabilirsiniz. Yani ilmek kaydırma. Bakın. Şimdi arkadaşlar ben birkaç sıra örüp geleceğim.
Bakın ben birkaç sıra bu şekilde ördüm. Modelim çok güzel gidiyor. Sanki birbirine geçirilmiş gibi duruyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Son sırama geldiğim zaman tabii ki modelimi tamamladığımda bu iple bitireceğim. Lila rengi, yani mor renge benzer bir ipim var. Onunla bitireceğim. Neyle başladıysam onunla bitirmek istiyorum. Ama size göstermek için şöyle yaptım. Sık iğne yaparak başladım artık arkadaşlar. Bakın. Çünkü artık kapatıyorum. Hiçbir şekilde zincir çekmiyorum. Sık iğne yaparaktan bakın. Bunun üzerine sık iğne. Trabzanlarımın üzerinde de hani zincir çekmiyorum. Sık iğne yapıyorum artık. Çünkü örneğim bitti. Sıra sonuma geldim. Bakın 3 tane oraya, 3 tane de aşağıya sık iğne yaparak devam edeceğim. Çok kolay bir model arkadaşlar. Yani oturuşta bir kırlent bitirebilirsiniz yani bir oturuşta. Bebek battaniyesi de kolay ve hızlı biter. Eliniz hele ki hızlıysa. Bakın. Renk tercihlerinizi ama güzel yapın. Bakın bence bu renkleri size tavsiye ederim. Uyumu, rengi, her şey çok güzel oldu. Şöyle. Ben artık sıra sonuma kadar yapıp geleceğim. Şöyle size göstereyim istiyorum. Bakın ben bitirdim. Şöyle göstereyim. İki tarafını da kullanabiliyorsunuz. Şöyle. Şu anda benim sık iğnem bu taraftan olduğu için düzünü böyle ayarladım. Siz bebek battaniyesi yaptığınız zaman etrafını süsleyebilirsiniz. Bu yanları belli olmaz. Ama kırlentte böyle bir sıkıntımız yok. Yelekte süveter, bebek süveteri çok güzel olur. Yani bu örnekten her şeyi yapabilirsiniz. Yün ip tercih ettim ben. Siz evde ipiniz varsa eğer onunla değerlendirebilirsiniz. Şu şekilde elimde 3 milim tığım var. Genelde ben 3 milim tercih ediyorum. Beni izleyenler varsa eğer şöyle odaklanmadı ama 3 milimlik bir tığım var. Öncelikle 36 artı 2 zincir çekiyoruz, yani 38 tane zincir çekiyoruz toplamda. Çok sık çekmemeye dikkat edelim. Zaten benim tığım da kalın olduğu için zincirlerim çok sık olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu şekilde toplamda 38 tane zincir çekeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben toplamda 36 artı 2 tane zincirimi çekip geldim. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi tığımın üzerine doluyorum. Ve 1, 2, 2 geriye gidip 36. zincirime ikili trabzan yapacağım. Bakın. İkili trabzan nasıl yapılıyordu? Şöyle tekrar size göstermek istiyorum. Bilmeyenler varsa eğer. Tığıma doluyorum. Batıp çıkartıyorum. Bakın elimde 3 tane ilmek oldu. 2 tanesini bir, 2 tanesini bir. Bakın tığıma doluyorum. Batıp çekiyorum. Çok kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Bu sıramın sonuna kadar hep ikili trabzan yapacağım. Her zincirime birer kere batıyorum. Örnek çok güzel arkadaşlar. Hepinizin beğeneceğini umuyorum. Şu şekilde ikili trabzan yaparak ben sıra sonuma kadar devam edeceğim. Şu şekilde siz de sıra sonuna kadar yapın arkadaşlar. Ben sıra sonuma kadar ördüm. Bakın şu şekilde her bir zincirimin içerisine birer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar geldim. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Bakın. Görüyorsunuz trabzanlarımı. Şöyle tek tek size göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar tığımın üzerine dolayıp bakın bu zaten bunun devamı altına, ona yapmıyorum. Normal bakın aradan batıyorum iki trabzanın arasından, şununla şunun arasından, diğer taraftan çıkıp çekiyorum. Bakın. Ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Bakın yanındakinin beline. 2 3. Bakın. Bunu da aynı şekilde sayıyorum. 4 tane olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar tekrar doluyorum. Bakın. Şimdi ne yapıyorduk? Buradan batıp böyle yapıyorum ya. Şimdi tam tersi arkadan. Bakın arkadan battım. Hemen yanındakinden çektim, çıkarttım. Yine ikili trabzan. Bu şekilde de 4 tane yapıyorum. Bakın. 2 3 4 tane. Şöyle göstereyim. Bu model bu şekilde hep arkadaşlar. 4'er tane. Şimdi modelin belli olmuyor ama birkaç sıra ördükten sonra zaten çıkacak ortaya. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar bu modelden. İpinizi inceltip yelek yapabilirsiniz. Kalın yelek yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz kadife ipten. Bakın. 4 tane önden.
Şöyle 4 tane de arkadan örüyorum. Bu arada videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız da çok mutlu olurum. YouTube kanalıma da ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bakın 3 ve 4. Şimdi ben sıra sonuna kadar yapıp geliyorum size. Bakın ben sıra sonuma kadar geldim. Şu şekilde modelim çıktı. Şiş örgüsüne benziyor ve daha modelim henüz tam olarak belli olmuyor. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. 3 tane zincir çektim ben arkadaşlar. Ters çeviriyorum örgümü. Dediğim gibi altındaki de bu zaten trabzan sayılıyor. İkincimi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar biraz önce yapmıştık ya arkadan diye. Bakın bunlar arka sıram benim. Kabartmalar arkada kaldığı için arkadan alıyorum. Bunu herkes çok kolaylıkla örebilir. Modelim hep ikili trabzan üzerine. Ve çok basit ve eğlenceli örmesi, hızlı olarak ürediği için. Bakın bunlar da ön tarafımda kalıyor. Hızlı ilerliyor modelimde. Bakın. Siz isterseniz bu 4 tane yapıyorum ya ben, onu 6 yapabilirsiniz, 5 yapabilirsiniz, isterseniz azaltabilirsiniz. Artık o size kalmış bir şey ama çok güzel bebek battaniyesi oluyor. Bakın. Bunlar da arkadan dediğim gibi. Şöyle. Bakın. 3 tane yaptım. Dördüncüyü yapıyorum. Tığıma doluyorum. Bakın aradan şu şekilde yapıyorum. Yapması çok basit. Hep artık üzerine ama tabii bu şekilde ilerlemeyeceğiz. Birazdan göstereceğim şimdi size. Ben bir sıra sonuna kadar yapayım hemen. Bakın şöyle. Çok güzel. Sıra sonunda size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki zincirime hani dönerken yaptığıma batıyorum. Tabii ne yapmıştım en son? Arkadan. Onun için şöyle arkadan alıyorum.
Bakın. Şimdi tekrardan 3 zincir çekiyorum. Artık buraya biraz dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Şimdi döndüm. Bunu ne yapıyorduk normalde? Bu zaten trabzanım sayıldığı için böyle yapıyorduk. Artık öyle yapmıyorum. Modelim değişiyor. Bunu arkadan. Bakın. Önden almam gerekenleri arkadan. Şöyle. Bakın 4 tane yaptım. Şimdi bunlar normalde arkadan olması gerekirken onları da önden alıyorum arkadaşlar. Bakın. Çok güzel ve kolay bir modelim. Şöyle göstereyim size. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlk sırada sadece trabzan örmüştüm. Daha sonraki sırada önden 4 tane, arkadan 4 tane örmeye başlamıştım. En alttakiyle 3 sıra ördüm. 3 sırada bu şekilde örüp 3 sırada bir değişim yapacağım ben. Bakın 3 tane yaptım. Normalde o arkadan da önden alıyorum. Bakın. Şimdi bunlar arkadan önden olması gerekirken bunları da arkadan. Artık hep bu şekilde, yani 3 sıra bu şekilde, 3 sıra sonra değiştiriyorum. Ben bu şekilde birkaç sıra örüp geleceğim arkadaşlar. Modelimiz ortaya çıksın istiyorum artık. Umarım anlamışsınızdır. Ben birkaç sıra örüp geliyorum. Şu kısmı tekrar anlatmak istiyorum. 3 sıra ördüm. Bakın. 3 zincir çekiyorum. Dönüyorum. 3 sıradan sonra arkadaşlar değiştiriyorum artık. Bunu ön taraftan alınmış görüyorsunuz. Artık onları arka taraftan alıyorum. Ben 3 sırada bir değiştiriyorum. Siz kendiniz bu trabzan sayımı 4 veya 5 yaptıysanız ona göre ayarlayın lütfen. Bakın. Şu şekilde. Bunları da önden alacağım. Tekrar bir göstermek istedim. Belki kafanız karışır diye arkadaşlar. 3 sıra 3 sıra şeklinde yapıyorum. 3 sırada bir değiştiriyorum. Bu şekilde örelim arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, ben örneğimi tamamladım. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Şiş örgüsü bilenler bunu 5 düz 5 ters, mesela sayıyı tam olarak bilemem ama 5 düz 5 ters örüp bunu 3 sıra ördükten sonra değişim yapıyorlar. Aynı bu şekilde bizim yaptığımız gibi. Artık bu modeli şiş örgüsü bilmeyenler de çok rahatlıkla yapabilecekler. Bu modelden çok güzel bebek battaniyesi oluyor. Özellikle kadife ipten yaparsanız pufidik pufidik çok güzel oluyor. Bebek kazağı, kendinize kazak, yelek, bere, atkı, aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilirsiniz bu modelden. İpinizi daha ince tercih edebilirsiniz. Daha kalın tercih edebilirsiniz. Göstermesi benden, yapması sizden arkadaşlar. Çok kolay bir model. Bakın arka yüzümüz de aynı. Yani bu modelin arkası ve önü aynı şekilde. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım videolarımı beğenerek izliyorsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.